Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz bağıl hız ve bağıl hareket. Bu konu A Y T konusu. Aynı zamanda on birinci sınıfta gördüğünüz konulardan bir tanesi. Oldukça basit bir konu. Konuyu çok zorlaştırmaya gerek yok. Sonuçta biz burada temel bazı bilgiler edineceğiz. Bu temel bilgiler çerçevesinde de çıkan soruların bir benzerlerini çözeceğiz. Bağıl hız nedir? Bağıl hız aslında iki hareketlinin birbirine göre hızıdır. Bu iki hareketlinin birbirine göre hızı tanımlanırken bu hareketler arasındaki mesafe farkının bir önemi yoktur. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki siz kuzeye doğru yürüyorsunuz. Başka bir arkadaşınız da doğuya doğru yürüyor. Siz baktığınız zaman bu arkadaşınızı nasıl görürsünüz? Aslında biz bu problemleri çözmeye çalışacağız. Bu problemin yanında bir de şöyle bir şey var. Hareketli sistem üzerindeki cisimlerin hareketlerinin yere göre tanımlanması, hareketli cisme göre tanımlanması gibi meseleler var. Biz buna bileşik hareket diyoruz. Kısaca bunları da tanımlayacağız. Dediğim gibi bu konular oldukça basit. Zorlanmanızı gerektiren herhangi bir şey söz konusu değil. Burada şimdi arkadaşlar iki araç vermiş. Birisi K aracı doğuya doğru gidiyor. Bir tanesi L aracı. Burada kimin kime baktığı oldukça önemli. Sonuçta diyelim ki eğer L K'ya bakıyorsa direkt L'den K'ye bir vektör çiziyorsunuz. Bu aslında bizim, bize neyi gösteriyor? Bağıl hızı gösteriyor. Dolayısıyla burada L'den K'ye çizdiğiniz için L bakan kişi oluyor. Yani L gözlemci oluyor. K gözlenen oluyor. Veya diyelim ki burada K doğuya doğru gidiyor. L güneye doğru gidiyor. Bu sefer de dikkat edin, K'den L'ye bir vektör çizilmiş. K'den L'ye bir vektör çizildiğine göre, yani gözlemciden gözlenene çizildiğine göre K burada gözlemci, L burada gözlenendir. Bunu nasıl formüle ediyoruz? Şöyle düşünün. Şimdi arkadaşlar bağıl hız bulunurken vektörler aynı doğrultu üzerinde olabilir. Yani sonuçta diyelim ki bizim bir K aracımız var. Doğuya doğru V hızıyla gidiyor. Bir L aracımız var. Doğuya doğru beş V hızıyla gidiyor. Size K'nin L'ye göre hızını sordu. Şimdi K'nin L'ye göre hızı denildiği zaman buradaki L nedir? Gözlemci. K nedir? Gözlenen. Peki biz basitçe ne yapacaktık? Gözlemciden gözlenene doğru bir vektör çizecektik. O zaman gözlemciden gözlenene doğru bir vektör çizdiğimizde arkadaşlar şu çizdiğimiz vektör bizim için nedir? V bağlıdır. Dolayısıyla bu vektörün yönüne dikkat edin. Bu tarafa doğru doğu yönü olsun. Bu tarafa doğru batı olsun. O zaman bu vektör batıya doğru, burası beş V, burası bir V ise şu aradaki fark nedir? dört V'dir. O zaman K'nin L'ye göre hızı batıya doğru dört V'dir. Şimdi bu ne demektir? Bu şu demektir. K'nin L'ye göre hızı şu. L kişisi beş V hızıyla koşarken K'ye baktığı zaman K'yi ters yönde dört V ile gitmiş gibi görür. Şimdi bunun başka bir yöntemi ne? Başka bir yöntem de aslında gözlemcinin hızını sıfırlamaktır. Gözlemcinin hızını sıfırladığınız zaman, yani bu gözlemcinin hızını sıfırlamanız için ne yapmanız lazım? Batıya doğru beş V'lik bir hız eklemeniz gerekiyor. O zaman buna da batıya doğru beş V eklemeniz gerekiyor. Çünkü referans sistemini ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. O zaman buna da batıya doğru beş V eklediğimiz zaman ortaya çıkan sonuç nedir? Batıya doğru dört V'dir. Şimdi aynı soruyu şöyle düşünelim. Yine K'nin hızı bir V, L'nin hızı beş V ve bu taraf doğu tarafı. K'nin L'ye göre hızı değil, L'nin K'ye göre hızı dedi bize. Şimdi L'nin K'ye göre hızı derse bu nedir? Gözlemci. Yani ne demek bu gözlemci? Bakan kişi. O zaman gözlemciden gözlenene çiziyoruz bu sefer. Gözlemciden gözlenene çizdiğim vektör bu vektördür. Bu V bağlıdır. V dört V'dir. Pozitif bir değerdir ve doğuya doğrudur. Dikkat edin. K'nin L'ye göre hızı batıya doğru dört V. L'nin K'ye göre hızı da doğuya doğru dört V'dir. O zaman iki gözlemci birbirine baktığı zaman birbirlerini gördükleri hızlar her zaman birbirinin tersi olan vektörlerdir. Şimdi bağıl hız ile bileşik hareketi birbirine karıştırmayalım. Bileşik hareket dediğimiz ne bizim? Daha çok hareketli sistemler üzerindeki hareket eden cisimlerin hızlarının tanımlandığı referans sistemine bakıyoruz. Ne demek bu? Diyelim ki burada bir vagon var. Vagon üç V hızıyla, yere göre üç V hızıyla gidiyor. Üstündeki can da vagona göre V hızıyla gidiyor. Yerden bakan kişi canı nasıl görür? Yerden bakan kişi canı bu iki hız vektörünün toplamı neyse bileşkesi onu görür. O zaman vagon üç V ile gidiyor. Can vagona göre bir V ile gidiyorsa can aslında yere göre dört V ile gidiyor. Ya da tersi, vagon sağa doğru üç V ile gidiyor. Can vagona göre bir V ile gidiyor. O zaman can aslında yere göre ne yapıyor? iki V ile gidiyor. Şimdi bununla bağıl hızı birbirine karıştırmayalım. En çok karıştırılan meselelerden bir tanesi de budur. Yani burada yaptığımız hareket aslında hızların bileşkesidir. Bağıl hıza yaptığımız şey nedir aslında? Hızların farkıdır. Şimdi arkadaşlar bileşik hareketleri biz nerede kullanıyoruz daha çok? Bileşik hareketleri kullandığımız en çok kullanılan yerlerin bir tanesi nehir problemleridir. Nehir problemlerinde bilmeniz gereken şudur. Sonuçta bir kişi nehirde karşıdan karşıya geçmek istiyorsa, bu bir kayık da olabilir, yüzebilir, her neyse, bu kişinin hızının nasıl tanımlandığı önemli. Şimdi kişinin suya göre hızı denildiği zaman anlamanız gereken şudur. Kişinin sudan bağımsız hızıdır. Ne demek? Yani bu su durgun olsaydı buradaki V bir kişinin suya göre hızı aslında aynı zamanda yere göre hızı olacaktı. Fakat sistemde akıntı olduğu için yerden bakan gözlemci asla V biri V bir olarak görmez. V bir ile V suyun bileşkesi olan V iki olarak görür. Dolayısıyla V iki burada bizim için nedir? Yere göre hızdır. Ne demek yere göre hız? Suyla, suyla Kayığın hızının vektörel toplamıdır. O zaman biz karşıya geçerken karşıya geçiş süremizi ne belirliyor? Karşıya geçiş süremizi bir, nehrin genişliği belirliyor. İki, akıntıya dik hız belirliyor. Peki ne kadar sürükleniyoruz? Ne kadar sürüklendiğimizde arkadaşlar suyun hızı belirliyor. Şimdi sürüklenme meselesi deyince anlamamız gereken şu. Şimdi diyelim ki biz bir kayıkla nehirde hareket ediyoruz. V bir kayığın suya göre hızı. Normalde akıntı olmasaydı bu kayık L noktasından karşıya çıkacaktı. Akıntı sağa doğru V su olsun. Bir süre sonra buna V suyu ekledik. Bura M noktası oldu. Bunun sürüklenme miktarı L M mesafesidir. L M mesafesi basitçe suyun hızıyla geçen zamanın çarpımıdır. Dolayısıyla burada bir sürü formül, bunların dikeyi, yatayı gibi ayırmanıza gerek yok. Dolayısıyla sürüklenme sadece ve sadece suyun hızı ile zamanın çarpımıdır. Şimdi sürüklenme ile şunu birbirine karıştırmayalım. Burası K noktası. K noktasının tam düşey hizasında bir diyelim ki N noktası var. Ben burada size N M mesafesinin nasıl bulunduğunu söylemedim. Ben size sadece sürüklenmenin nasıl bulunduğunu söyledim. Bu da sizin için aslında yeterli bir bilgi. Şimdi buradan hemen isterseniz kısaca hızlıca sorulara geçelim. Birkaç soru çözeceğim. Size tamamını çözeceğim. Mesela birinci soru. Birinci soruda arkadaşlar yere göre hızının büyüklüğü yirmi metre bölü saniye olan K aracı ile on altı metre bölü saniye olan L aracı aynı yönde hareket etmektedir. Şimdi K aracımız hızı yirmi metre bölü saniye. L aracımız hızı on altı metre bölü saniye. Buna göre K aracının L'deki durgun gözlemciye göre hızının büyüklüğü. Bakın L'deki durgun gözlemci. Yani ne demek bu? L bakıyor. Ne yapacaktık? Bakan kişiden bakılan kişiye bir vektör çizeceğiz. Yani şu. Bu bizim bağıl hızımızdır. E, tamamı yirmi ise burası on altı ise o zaman bu dört metre bölü saniyedir. Yok gözlemciyi ters çevir, ucunu ekle falan böyle tartışmalara hiç gerek yok. Gözlemciden gözlenen çizdiğiniz vektör her zaman bağıl vektördür. Devam edelim. İkinci soru. Aynı yatay düzlemde bir tren yere göre doğu yönünde yirmi metre bölü saniye sabit hızla, bir otomobil ise yere göre güney yönünde yirmi metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Şimdi doğuya doğru giden bir trenimiz var. yirmi metre bölü saniye. Bir de yirmi metre bölü saniye giden bir ne tarafa gidiyor? Güney yönünde otomobil var. Şimdi ne soruyor? Buna göre otomobil sürücüsüne göre otomobil sürücüsüne göre dediği anda bunu siz gözlemci gibi düşünün. Otomobil sürücüsüne göre tren hızının büyüklüğü ve yönü aşağıdakilerden hangisidir? O zaman gözlemci eğer otomobilse arkadaşlar ne yapacaktık? Otomobilden yani gözlemciden gözlenene Bir vektör çiziyorsunuz. Bizim bağıl hız dediğimiz şudur. Peki bu yön nedir arkadaşlar? Bu tarafa sonuçta sağa doğru doğu yön, yukarı doğru kuzey yön. Bu burası yirmi, burası yirmi, aradaki açı doksan derece. Burası <clears throat> yirmi kök iki kuzeydoğu. Yani bunun çözümü aslında on saniyelik bir işlemdir. Çok da soruyu, konuyu kendi içinizde büyütmeyin, abartmayın. Üçüncü soruya gelelim. Akıntı hızının doğuya doğru on metre bölü saniye oldu bir nehirde. Kayık suya göre batıya doğru otuz metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Şimdi bizim bir nehrimiz olsun. Akıntı hızımız doğuya doğru. Buna bir V su diyelim. on metre bölü saniye. Suya göre otuzla batıya hareket ediyor. Bu kayığın hızı. Kayığın suya göre hızı, dikkat edin. Havada bulunan bir kuş ise yere göre yere paralel olacak şekilde yirmi metre bölü saniye hızla güneye hareket ediyor. Bir kuş da güneye doğru şöyle hareket etsin. Kuşun da hızı yirmi metre bölü saniye. Buna göre kuşun kayığa göre hızı hangi yönde ne kadardır diyor. Kuşun kayığa göre hızı ne demek bu? Gözlemci. Şimdi bu tarz bir problemi çözmek için yani burada şunu söylemek gerekiyor. İki hız vektörü arasında bağıl hız yapabilmeniz için öncelikle o iki hızın aynı referans sistemine göre tanımlanması gerekiyor. Ne demek bu? Kuşun eğer hızı yere göre ise mutlaka kayığın da yere göre hızı arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. Dolayısıyla kayığın da yere göre hızını bulabilmek için sonuçta su batıya doğru, şey doğuya doğru on, on metre bölü saniye. E, buradaki kayık otuz metre bölü saniyelik hızla batıya doğru gidiyor. Aslında bu kayığın yere göre hızı V kayık Y diyelim yirmi metre bölü saniye batıdır. Şimdi kayığın yere göre hızı yere göre yirmi metre bölü saniye ise artık bu hızla kuşun hızı arasında bir bağıl hız yapabiliriz. Peki bu bağıl hızı yaparken de ne yapacağız arkadaşlar? Onu şuradan devam edelim. Kayık yere göre yirmi metre bölü saniye gidiyordu. Kuş güneye doğru yirmi metre bölü saniye gidiyordu. Şimdi bunların başlangıç noktalarını birleştirin. Bu kayığın yere göre hızı, bu kuşun hızı. Bize ne sormuştu burada? Kuşun kayığa göre hızı. Yani gözlemci kim burada? Kayık. O zaman kayık gözlemci ise gözlemciden gözlene bir vektör çizdiniz. Bu sizin bağıl vektörünüzdür. Şimdi burada bir dik üçgen var. Bunlar dik kenar, bu hipotenüs. Hipotenüsü biz bulurken V bağılın karesi eşittir kuşun yere göre hızının karesi artı işte kayığın yere göre hızının karesi artı kuşun yere göre hızının karesi. Dolayısıyla burada da her biri yirmi olduğu için yirminin karesi dört yüz artı dört yüz bağıl hızın karesi eşittir sekiz yüz. Bunu kök içine aldığımız zaman V bağıl buradan iki çarpı dört yüz gibi düşünün V bağılın karesini. Kök içine aldığımız zaman da V bağıl dört yüz dışarıya kök dışına yirmi olarak çıkar. Dolayısıyla yirmi kök iki. Peki bunun yönü ne arkadaşlar? Şimdi eksenleri şöyle çizdiğimiz zaman burası doğu, burası batı, burası kuzey, burası güney. Burası ne peki? Doğuyla güney arasında bir yer, yani tam kırk beş derece olduğu için güneydoğu cevabımız oldu. Dolayısıyla buraya geldiğimiz zaman evet güneydoğuya yirmi kök iki metre bölü saniyelik bir hızımız var. Şimdi arkadaşlar bir tane de size görsel bir soru çözeyim. Örnek bir. Aralarında üç kilometre uzaklık bulunan A ve B botları suya göre sırasıyla yirmi metre bölü saniye ve on metre bölü saniye hızlarla aynı anda harekete başlıyor. Akıntı hızı kıyıya paralel sabit beş metre bölü saniye olduğuna göre botlar kaç saniye sonra karşılaşır? Şimdi arkadaşlar burada akıntı hızı kafanızı karıştırmasın. Çünkü akıntı hızı eğer sağa doğruysa A botuna eklenmiş oluyor, B botuna dan çıkarılmış oluyor. Sonuçta burada iki kayığın karşılaşma süresini akıntı belirlemez. İki aracın nehir içerisindeki karşılaşmasını birbirine paralel, nehre paralel hareket ediyorsa karşılaşmasını bir platform üzerinde hareket eden iki kişiye benzetin. Şu uzun bir platformumuz olsun ve bu platform hareketli olsun. Üzerinde bir A kişisi var. Burada da bir B kişisi var. A kişisi ile B kişisinin kaç saniye sonra karşılaşacağını ve platform üzerinde nerede karşılaşacağını alttaki platform belirlemez. Doğrudan bunlar arasındaki mesafe ne kadarsa burası x, x burada, bunlar birbirine yaklaştığı için sonuçta bunun aldığı yol ile bunun aldığı yolun toplamıdır burada x. O zaman bu ne demektir? A'nın hızı ile B'nin hızının toplamı çarpı zamandır. Dolayısıyla bizim soruya dönersek, bizim soruda aradaki mesafemiz üç kilometre, hızlarımız ne? yirmiye on. Dolayısıyla x mesafesi üç kilometre, bir kilometre bin metreydi. üç kilometre üç bin metre yaptı. Hızlarımızın toplamı da on artı yirmi çarpı t. T buradan yüz saniye. Yani akıntının burada hiçbir fonksiyonu yok. Karşılaşmayı süresini belirlemek açısından. Bazı soruları size bırakıyorum arkadaşlar. Bunları siz çözün. Bir tane akıntıya dik ya da akıntıya dik olmayan karşıya geçiş süresiyle alakalı bir soru çözelim. Temel düzeydeki bir test sorusu bu. Arkadaşlar burada ne diyor? Genişliği yirmi dört metre olan nehirde K noktasından harekete başlayan kayığın suya göre hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyedir. Karşıya geçiş süresi nedir? Çok basit. Karşıya geçiş süresini belirleyen iki tane faktör var.
bir. Nehrin genişliği. iki. Akıntıya dik hız. O zaman burada ilk yapılması gereken buradaki hız vektörünü bileşenlerine ayırmaktır. Burası elli üç derecenin komşusu. Yani beş çarpı kosinüs elli üçtür. Burası da beş çarpı sinüs elli üçtür. Bunu zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla akıntıya dik hız V K dik diyelim eşittir beş çarpı sıfır nokta sekizden dört metre bölü saniyedir. E, dolayısıyla karşıya geçiş süresi nehrin genişliği yirmi dört bölü akıntıya dik hızımız dört. Buradan çıkan sonuç altı saniyedir. Oldukça kolay, basit bir soru. Yine burada farklı gördüğüm soru tiplerinden birkaç tanesini çözeyim size. K ve L şehirlerinden aynı anda havalanan X ve Y uçakları aynı anda havada A ve B noktadan sabit süratle geçiyorlar. Sabit süratle esen rüzgarın A'dan B'ye olduğu bir günde uçaklar şekilde belirtilen A B'nin tam ortasındaki O noktasında karşılaşıyorlar. Karşılaşma süresi T olduğuna göre uçaklar rüzgarsız bir günde hızlarını değiştirmeden A ve B, B'den aynı anda geçerlerse karşılaşma süresi artar diyor. A arasında karşılaşır. Uçakların yere göre hızı X'in azalır, yerine artar. Şimdi bu aslında biraz önce çözdüğümüz nehir problemine benziyor. Orada nasıl ki karşılaşma süresi akıntıya bağlı değilse burada da karşılaşma süresi rüzgarın hızına bağlı değildir. Dolayısıyla rüzgarsız bir ortamda bunlar hangi sürede karşılaşıyorsa rüzgarın olduğu ortamda da aynı sürede karşılaşır. Neden diyeceksiniz? Çünkü rüzgar diyelim ki A'dan B'ye doğru. Rüzgar A'dan B'ye doğru olduğunda arkadaşlar siz bu rüzgarı X uçağına ekliyorsunuz, Y uçağından çıkarıyorsunuz. Dolayısıyla bunun matematiksel denklemini yazıp kafanızı karıştırmayın. Sonuçta burada eklenen bir şey burada çıkarılıyorsa birinde avantaj birinde dezavantaj oluyor. O zaman bunlara hiç gerek yok. Dolayısıyla karşılaşma süresi değişmez. İlla buradan matematiksel bir denklem yazalım, oradan sonuç üretelim falan demeyin. Bunlar sizi yorar, anlamı da yok. Şimdi burada eğer rüzgar A'dan B'ye doğruysa, yani rüzgar X'in hızına eklenmiş, Y'nin hızından çıkarılmış ve tam ortada karşılaşıyorlar. O zaman rüzgarsız bir ortamda demek ki aslında X'in hızı küçük, Y'nin hızı büyük. Rüzgarsız bir ortamda Y X'e göre daha hızlı olacağı için şurada bir yerde karşılaşabilirler. Dolayısıyla A O arasında karşılaşma cümlesi doğru. Uçakların yere göre hızı. Şimdi rüzgar buna eklenmişti. Dolayısıyla X'in yere göre hızı aslında şuydu. V X artı V rüzgardı. Y'nin yere göre hızı da V Y eksi V rüzgardı. E şimdi biz burada yere göre hızı V yer A diyelim biz buna. Şey X diyelim arkadaşlar. Buna da V yer Y diyelim. E şimdi rüzgar ortadan kalktığında yukarıdaki hız küçülmüş olur. Çünkü bunu ortadan kaldırıyorsunuz. Bu çıkarıldığı için bunu silerseniz sadece V Y kalır. Daha önce bu V Y eksi V R idi. Dolayısıyla uçakların yere göre hızı X'in azalır, Y'nin artar cümlesi de doğru bir cümledir. Dikkat ederseniz çözümlerimizde çok fazla denklem yazmıyoruz. Sadece mantık kurmaya çalışıyoruz. Çünkü sizden zaten çok fazla denklem gerektiren sorular sormayacaklar. Böyle çözümlerde istemeyecekler. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bir koşu bandı sorusu var. Klasik bir soru. Hemen bunu da çözmeye çalışalım. Bir koşu bandı üzerinde koşmaya başlayan sporcunun ayakları altındaki bandın üzerinde bulunan K noktasının yere göre hızı V'dir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. İsterseniz önce yanlışlara bakalım. Sporcunun L noktasına göre hızı iki V'dir. Şimdi arkadaşlar sporcu olduğu yerde duruyor. L noktası ise bu yönde hareket ediyor. Yani biz bu hıza V dersek bu hız nedir? Eksi V'dir. O zaman sporcunun L noktasına göre hızı diyor. L noktasına göre dediği için bu ne demektir? L gözlemcidir. O zaman gözlemciden gözleyene, yani duran bir kişiye şu vektörü çizdiğimiz zaman eksi V'dir. Bu yanlış. Sporcunun K noktasına göre hızı iki V'dir. Şimdi K noktası bu tarafa V ile gidiyorsa sporcunun K noktasına göre hızı, yani bu tarafa bir vektör çizeceğiz. Bu nedir? Eksi V'dir. Bu da yanlış. Sporcunun K noktasına göre hızı V'dir. Hayır, eksi V'dir. K noktasının L noktasına göre hızı. K noktasının L noktasına göre hızı. Şimdi K noktası sola doğru V ile gidiyor. L noktası sağa doğru V ile gidiyor. K noktasının L noktasına göre dediği için gözlemci kim burada? L. O zaman L sağa doğru gidiyor. Eksi V ile. K sola doğru gidiyor. bir V ile. Bu tarafa çizdiğimiz zaman arkadaşlar burası nedir? iki V'dir. Yani eksi değil artı olması gerekiyor. Sporcunun yere göre hızı sıfırdır. Evet, koşu bandında siz yere göre hareket etmiyorsunuz. Koşu bandına göre hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bağıl hareketle alakalı, nehir problemiyle alakalı bir soru daha çözeceğim. Bu soru yine ÖSYM'nin sorduğu sorulara benziyor. Fakat buradaki E seçeneğine bakmayın siz. O yanlışla işaretlenmiş bir şey. Sorunun çözümünün nasıl yapıldığına bakıp doğru cevabımızı kendimiz bulalım. Şimdi üstten görünüşü verilen dört kulvar bir havuzda işte dört arkadaş yere göre verilen hızlarla yüzüyorlar. Burada tek tek bunların e, bize hızla bağlı hızlarını soruyor. Şimdi soruda diyor ki Erdal Talat'ı doğu yönde yüzüyor görür. Şimdi Erdal görür dediği için Erdal gözlemci. Erdal'ın hızını üç V çizelim. Talat'ın hızı doğu yönde iki V. Erdal Talat'ı dediği için Erdal'dan Talat'a bir vektör çiziyorum. Bu bir V'dir ve batıdır. Doğu dediği için yanlış. Hamza Talat'ı duruyor görür. E, Hamza'nın hızı batıya iki V. Talat'ın hızı Doğuya iki V. Bu iki vektörün bağıl vektörü dört V'dir. Kesinlikle sıfır değildir. Zaten iki vektörün bağıl hızının sıfır olması için hız vektörlerinin eşit olması gerekir. Başka bir koşul yoktur. Talat Mert'i batıya doğru yüzüyor görür. Talat Mert'i, Talat'ın hızı iki V doğuya doğru. Mert'in hızı bir V. Talat Mert'i dediği için arkadaşlar Talat'tan Mert'e doğru bir vektör çiziyoruz. Bu vektör eksi V olarak tanımlanabilir. Biz bunu artı dediysek bu batıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. D'ye bakalım. Mert Erdal'ı batıya doğru yüzüyor görür. Mert Erdal'ı, bakın Erdal'ın hızı üç V doğuya doğru. Mert'in hızı bir V. Mert Erdal'ı diyor. Yani burada bakan kişi kim? Mert. O zaman biz Mert'ten Erdal'a doğru vektör çizeceğiz. Bu iki V nedir? Doğu tarafa daha doğrudur. Dolayısıyla bu da yanlış. Talat Erdal'ı batıya doğru. Erdal'ın hızı üç V, Talat'ın hızı iki V. Talat Erdal'ı diyor. Yani bakan kişi kim? Talat. O zaman biz Talat'tan Erdal'a doğru bir vektör çizdiğimiz zaman bu vektörlerin buradaki farkı bir V'dir. Ve bu da doğu yönündedir. Burada batı dediği için bu da yanlış. Bu sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.